Yazan Damla Uyanık. Seslendiren Ahmet Safa Başara. Yarım Kalan. Mesele. Ne kadar da anlamsız gelir bu kelime çoğu kişiye. Oysa kelimenin kendisi bile başlı başına bir mesele değil miydi? Kelimenin anlamını gerçekten bilen birine. Bilmek bile bir mesele işte. Çoğu kişi bilgisizlikten hayatın gerçek sorunlarını göremezken bilenler için bir cehennem oluyordu. Gerçi her şey gayet açıkken görememek de neydi, nasıl oluyordu? Doğrusu bunu nasıl başarıyorlardı? Hep merak ettiğim konulardan biri olmuştur. Anlamı kadar yaşadıkları da bir o kadar derin olan, hayatı boyunca yaşadığı onca hatadan sonra artık bitti dedikten sonra bile yerinde durmadan yaşamaya devam edendir insan. İnsan der geçerler fakat o sadece bir bedenden ibaret değildir. Duyguları, yaşanmışlıkları ve yaşayacağı şeyler de vardır. Çoğu kişi karşısındaki insanın hayallerinin ne kadar derin olduğunu düşünmeden konuşur. Oysaki karşısındaki insanın bir parçası olan o gerçekleşmemiş hayaller onu ayakta tutan birer ayak olmuştur. Siz yürümek için bütün imkansızlıklarla savaşan insanın son kalan ümidini de kırdığınız zaman boş bir biblo gibi bir köşede kala kalıyor. Artık imkansızlık zincirini kırmak gerçekten de imkansızlaşıyor. O yüzden siz, siz olun, hayallerinizi kimseye anlatmayın. En azından başta sizi yüreklendiren kişiler gidince o çukur yani oluşmaz, en azından yolunuza bakarsınız. Acınız bile tek kişilik olur. İkincisi eklenince bünye kaldırmıyor çünkü. Zaman geçer, içinizde büyüttüğünüz o masum çocuk nerede diye ararsınız. Tek bulduğunuz şey çürümüş bir bedenden ibarettir. Hayallerinizden nefret edersiniz. Gerçekleşmesi için yalvardığınız hayallerinizden. Kısacası kendinizi kandırmayın çünkü sol tarafınız hep boş kalacak. Dolacak gibi olacak gün gelip ama doğru parçanız sizi bulmayacak. Geride bıraktıkları gözyaşı ve kalp sızısı olacak.
Söylenecek onca söz var ki. Fakat artık hepsi yarım kaldı. Neler ummuştuk oysa ki, elimizde ne kaldı? Hani bazen olur da bütün bu imkansızlıklara rağmen sizin elinizden tutan biri olur da sizi o uçurumun kıyısından tuttuğu gibi sizi kendine çeker kurtarır. İşte dersin, bu sefer hayatım düzene girdi, ben de mutlu olmayı hak edenlerdenmişim dersin. Oysa bu kısa süreliğine size verilen bir aldatmadan ibarettir. Ne olmasını bekliyordun ki? Hak ettiğin sevginin seni bulup ölene kadar yaşamayı mı? Kandırma kendini. Ya da kandır. Fakat geride kalan enkazı toparlayacak kişi yanında olmayacak. Tek başına olacaksın hep. Etrafın ne kadar kalabalık olursa olsun sen onsuz hep yarım kalacaksın. Ona bağlanmaktan korkmanın sebebi de buydu. Biliyordun. Fakat sen sonunda bu hale düşeceğini bile bile ona kendinden çok şey verdin. Hayatta yapmam dediğin şeyleri sırf onunla mutlu olmak için içinden geldiği gibi yaptın. Duvarlarını yıkmasına başta izin vermesen de sonrasında o balyozu eline veren de sen değil miydin? Fakat pişman mısın? Asla. Asla. Onunla yaşadığın iyi kötü her ne varsa o kadar değerli ve güzeldi ki hiç kimse sana bu duyguyu yaşatamazdı. Hayatta hep keşkelerim oldu fakat sen benim iyi kim oldun. Sonu ne kadar can acıtsa da, beni mahvetse de, seninle yaşadığım bir saniyeyi başka biriyle güzel bir şey yaşamaya değişmem. Değişemem. Ben bunu bize yapamam. Hayatıma aldığım tek insandın. Bunun farkında mıydın bilmiyorum. Fakat ben aldığım her nefeste bu gerçeği biliyordum. Sana söylediğim güzel sözler sana o kadar ağır geliyordu ki beni susturuyordun. Sen istedin diye sana söylemek isteyip de söyleyemediğim o kadar çok şey vardı ki. İçimde tutmaktan, sevgimi yansıtamamak canımı yakmaya başladı. Sen farkında bile değildin.
Biz hiç beceremedik ne sevmeyi ne de ayrılmayı. Sahi biz ayrıldık mı? Bunu bize yaptık mı gerçekten? İnan ben bilmiyorum. Ne desem, ne yapsam, kime sorsam bu soruya cevap alamıyorum. Ya da almak istemiyorum. Fakat belirsizlik kadar can yakan bir şey yok. Sen bilir misin bilmiyorum fakat ben iliklerime kadar hissediyorum. Bu beni yiyip bitiriyor gün geçtikçe. Sen bu hissi hiç bilme, dayanamazsın. Ya da ben dayanamam. Senden tek istediğim bir şey vardı. Beni sevdiğini hissettir, kendini benden uzak tutma. Çünkü senden görmeyi beklediğim sevgiyi başkalarından görmek canımı o kadar çok yakıyor ki. En son dayanamayıp biz diye bir şey bırakmadın. Ortada her şeyi yakıp yıktın. Fakat nefes alamıyorum ben artık. Çünkü biz böyle bir sonu asla hak etmedik. Bu böyle bitmemeliydi. Neyi varmış sözlerimin? Eksikleri var. Hatta yarım kalmışlıkları. Sen tamamlayabilirsin sadece o tamamlanamamış sonları.